Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz geç kaldım arkadaşlar. Hayırlı cumalar bu arada. Cumanız mübarek olsun. Şöyle kök ayrımı yaptım. Bugün biraz onlarla uğraştım. Dışarı gittim, Esma Gül'ü aldım, geldim, çorba yap derken, biraz kahve molası derken <laughs> anca işte soranlar oluyor. Hani video yok mu? Buradan Hatice ablacığım sordu. Biraz gecikince soruyor. Çok seviyorum kendisini. Buradan çok öpüyorum. Selam olsun buradan. Şöyle zeytin dalları arkadaşlar, kök ayrımı yaptım. Bunların da fiyatını vereceğim. Şöyle bakın, dolu dolu şöyle saksı şu şekilde. Böyle 300 TL arkadaşlar. Harika formda, bakar mısınız? Bir tanesini ayırdım yine aynı formda. Bu adaşım Zeynep'in. Bunlar da satıldı arkadaşlar. Biliyorsunuz, söylüyorum. Durumdan ve gruplarımdan paylaşım yapıyorum. Oradan isteyen arkadaşlar oluyor. Bazen kalmayabiliyor. O yüzden kalmadı o türden. Bunu da işte şimdi paylaşıyorum. Almak isteyenler varsa. Şöyle iki tane 300 TL'lik var. Büyük, bakın boyutları çok güzel. Şu 250 arkadaşlar. Şu şekilde. Hani saksı değişimde yapmanıza gerek yok. Yeni toprak kullanıyorum. Şunlar var. Küçük, isteyenler varsa 150 TL fiyatı. Şöyle. Bunlar da dolu dolu ama boyut olarak yaprakları küçük. Hani kısa yapraklı. Bunlar uzun uzun şöyle. Saksılar da büyük arkadaşlar. Bu şekilde bunlar 300, 250. Bunlar da 150 TL fiyatı. Şöyle şu Difenbahya bakar mısınız? Muhteşem ve çok güzel, çok sağlıklı. Hiçbir şekilde yapraklarında yırtık, sararma hiçbir şekilde yoktu. Böyle dün Sera'dan aldım biliyorsunuz. Sera'dan paylaşım yaptım. Yani çok iyi oldu benim için. Zehra Hanım'la da tanışmış oldum. Zehra ablacığım diyeyim. <laughs> Yani çok tatlı bir bayan. Gerçekten gönlü yüreği çok güzel bir bayan. İyi ki de gittim diyorum. Tanışmak nasip oldu. Çiçekler vesilesiyle şöyle inşallah bu türden söyledim. Tatile gidecek memleketine. Dönüşte seraya gittiğinde bakacak varsa bundan tekrardan almak istiyorum. Çünkü çok güzel bir tür ve yetmedi arkadaşlar. Bunlar çelik olarak suya koydum. Böyle dedim hani köklenmesini beklemeden de hani isteyenler varsa dedim satışa koydum. Bunlar da satıldı. Bunlar kökleniyor. Yani bir ay suda kalsa bir ay içinde bayağı bir güzel kök yapıyor.
Yani o yüzden bir sıkıntı olmuyor. Böyle çok güzel tür. Yani bir aglonema gibi. Harika şöyle yaprakları. Çok güzel arkadaşlar. İnşallah tekrar olur. Tekrar alırım. Çünkü yetmedi. Yani paylaştım gruptan. Tabii gruptakilere bile yetmedi. Şöyle bunlar var elimde aglonemalarım. Bu türden biliyorsunuz satışını yapmıştım. Şöyle bakın, çok güzel formda dediğim gibi. Şöyle harika. Yani elinizde bu türden yoksa kaçırmayın arkadaşlar. Şöyle tam bir kırmızı değil. Hani böyle kırmızıyla somon rengi karışımı. Zaten böyle belli oluyor bakın. Şöyle hafif somona dönük bir <laughs> renkte. Şöyle çok güzel, sağlıklı. Bunları Zarafet Çiçek Evi'nden aldım. Böyle dün paylaşımda yapmıştım zaten. Çok güzeller arkadaşlar. Bunların fiyatı 300 TL. Hani boyut olarak, form olarak da çok güzel. Şöyle bakın. Yani nasıl diyeyim, orta boy. Hani çok minik de değil. Bu saksılar onluk saksı. Şu şekilde. Böyle boyut olarak da zaten gösteriyorum. Hani görerek alıyorsunuz. Ayırdığınız çiçekleri paylaşıyorum arkadaşlar göndermeden önce de. Böyle bunlar satıldı demiştim. Şurada sukulentlerim var. Bu aşkın gözyaşı, pembe aşkın gözyaşı arkadaşlar. Hepsi bir arada. Şimdi dedim video çekeyim. Çektikten sonra inşallah ayıracağım. Hepsi bir saksı içinde, ay bardak içinde. Şöyle büyük boyutu. Bu 50 TL, şunlar 30 TL arkadaşlar. Ayıracağım onları da. Pembe aşkın gözyaşı soranlar vardı. Böyle bu satışta şu 40 TL, şu da 40 TL arkadaşlar. Şunlar da şöyle bakın, kristat olmuş bir tür. Böyle almak isterseniz bunlar da 40 TL fiyatı, iki tane var elimde. Şunlar 10'ar TL'den. Bu da verigata. Şöyle sukulent şu şekilde. Çoğunuz tanıyorsunuzdur zaten. Verigata türünden 10 TL köklü. Şöyle muhteşem bir tür. Dün Sera'dan söylemiştim. Almak istiyorum diye <laughs> aldım arkadaşlar. Çok güzel. Yani en çok Sera'da buna aşık oldum zaten görünce. Şöyle sarmaşık türü. Harika bir rengi var. Yani videodan çok yansıtamıyorum sizlere.
Şöyle yani canlı görmek çok güzel, çok ayrı yani. Şöyle videodan çok kendini belli etmiyor. Şöyle çok karışıkmış gibi duruyor ama harika bir tür arkadaşlar. Kaçırmayın. Bir tane Aliye Hanım istedi. Onu ayıracağım. Şöyle boyut olarak da göstereyim. Kök ayrımı yaptım. Şöyle bakar mısınız? Dolu dolu. Harika arkadaşlar. 150 TL fiyatı. Kaçırmayın diyorum. Bakın. Şöyle yaprağının güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem. Rabbim ne güzellikler yaratmış. Gerçekten buna bayıldım. Şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar. Harika bir tür. Şöyle alacalı verigata yapraklı. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle uç kısmından göstereyim. Dediğim gibi telefondan çok iyi böyle çıkmıyor. Şöyle bakın. Kaçırmayın derim. Çok harika bir tür. Böyle saksılara geçirdim. Böyle almak isteyenler olursa daha yeni paylaşım yapıyorum zaten. Şöyle bu benim kızım. Bu masa üstünde geziyor. Teyzeleri yani nerede boş yer <laughs> varsa orada. Şurada şöyle bakın. Elimde son kalanlar. Şurada dün akşam Şengül Hanım böyle istedi 4 tane ve başka istediği türler de var. Onları da ayırdım mutfakta şimdi. Şurada ayırdığım var. Seraya giderken sipariş oluşturduk. Şöyle Asu Hanım istedikleri böyle ayırdım kendisine. Bu şekilde ayırdıklarım. Adres bilgisini de yazacağım. Ödemesini de yaptı. Şöyle elimde kalanlar arkadaşlar. Şöyle bakın. Harika türler. Şöyle begonyalar, özel tür bunlar. Bu şekilde. Şöyle bir tür var arkadaşlar. Sanırım hepsinden birer tane var elimde. Bakın bu da çok güzel. Şöyle göstereyim sizlere. Çeşit olarak da şöyle bakın. Harika. Bu şekilde. Bakalım başka çeşit olarak.
Ya şunlar var arkadaşlar. Bunlar da biraz boyut olarak küçük. Şu yaprağı hani susuz kaldığı için bir yaprak kaybımız oldu. Şöyle şu şekilde. Bakın bunun da bir yaprağı gitti. Suladım ama şöyle bakın. Şu var. Şöyle çeşit olarak bunlar güzel. Şöyle göstereyim bakın. Şimdi masa üzerine hani güneş ışığı vurmadığı için güzel çıkıyor şimdi çiçeklerin. Şöyle görseli. Bu şekilde 150 TL arkadaşlar. Bunların fiyatı dediğim gibi çeşit olarak bunlar var elimde. Şu var. Bu da şu türden sanırım. Evet. İsimleri zaten bakayım ismine ona göre. Çünkü benziyor. Evet. Aynı tür arkadaşlar. Bundan iki tane var elimde. Bu türlerden birer tane var. Şunlar şöyle iki yapraklı kaldığı için bunların fiyatında hani yardımcı olurum. Arkadaşlar şöyle 120'den verebilirim bunları. Çünkü ben de bunlarda çok bir kar etmiyorum hani. Ben de dışarıdan satın aldığım için bu şekilde alıyorum. Hani kök ayrımı yapmıyorum. Şöyle bakın. Şu ikisi 120. İkisi farklı tür. Şunlar 150 arkadaşlar. Böyle. Dantel çiçeği var. Bunlar da susamış. Bakın susayınca şöyle yaprağını şöyle bakın yumuşama yapıyor. Bunları sulayacağım inşallah. Şöyle videodan sonra. Bunlar 130 arkadaşlar. Şöyle bir tane Şebnem ablacığım da istedi. Şu türden. Bu sarı açan, bu da sarı açan. Bunlar kırmızı açıyor. Bu lila renginde açıyor. Bu da beyaz dantel çiçeği. Beyaz açıyor. Bunlar köklenecek inşallah. Satışta olacak. Şurada var 80 TL'lik şöyle fidelerim var. Şu üçü aynı renk. Şu ikisi aynı tür. Şöyle göstereyim. Şu farklı bir tür. Şöyle bir tane menekşem var. Katlı, böyle büyük iri çiçekli. Beyaz pembe arkadaşlar. Şu pembeden şu pembe ile beyaz karışımlı çok güzel çiçekleri var bunun da. Bu da 120. Şu dantel çiçeği var. Bu da 80 TL fiyatı. Şunlar ayırdıklarım.
Şu Elif Hanım'ın. Şu da isimlerini zaten yazmıştım. Gülhan Hanım'ın. Şöyle. Bu da Kezban ablacığımın. Şöyle geçeyim. Ha, şurada var arkadaşlar. Şu paşa çadırı. Şöyle fide. Bunu da ekimini yaptım. Köklü. Böyle arkadaşlar. Bu da 100 TL fiyatı. Şu 130. Şunları da yeni ektim. Tekrar <laughs> göstereyim şu güzelliği. Şöyle. Bunlar seradan aldıklarım. Şimdi balkondan bir paylaşım yapacağım. Şimdi balkondayım arkadaşlar. Şöyle şunu dün Zehra Hanım bana hediye etti. Çok çok mutlu oldum. Çok beğendiğim bir tür. Zaten ilk videomu bununla açmıştım. Şöyle sağ olsun hediye etti bana. Şöyle verigata türleri çok seviyorum. Sanırım şu köydeki hani büyük büyük çok güzel form alan türden, verigata türünden diye düşünüyorum. Paraguense isimli tür verigatalısı. Bunu köye götüreceğim arkadaşlar. Üretim için, hani çoğalması için. Ondan sonra inşallah hani yapraktan üretim olur. Hem orada daha güzel gelişiyor, büyüyor, bebek veriyor. O yüzden köye götürmeyi düşünüyorum. Şöyle bunu da paylaşmak <laughs> istedim. Şöyle burada şöyle masa biraz boşaldı. Çünkü ayırdıklarım oldu. Hani burada çok bir çeşit kalmadı. Şöyle bakın, Yunus balığı çiçeği. Ay pardon, Japon balığı çiçeği. <laughs> Yunus balığı nereden çıktı? Bu türden var. Bunlar boyut olarak hani bunlar 100 TL arkadaşlar. Bu da 100 TL fiyatı. Şu aglonema kiviler 150 TL. Şöyle elimde olan türler. Şöyle bakın. Şöyle 150'lik bir tane var elimde. Bu da birkin. Şöyle bir zamiye var. Bu da 100 TL arkadaşlar. Şöyle bunlar da Benjamin. 100 TL. Şöyle bakın boyut olarak. Şöyle göstereyim. Şurada yeşil yapraklı. Bakın güneş vurmayınca sanki daha güzel çıkıyor. Şöyle yapraklarının rengi. Buradan videodan daha güzel görüyorum.
Şöyle bakın, şöyle bir aglonema 250 TL fiyatı. Masayı da temizleyeceğim. Bakın her yer toprak oluyor. Suladıkça alttan toprağı, çünkü geçirgen güzel hafif bir toprak. Alttan çıkıyor toprakları. Şöyle bakın. 250. Bundan iki tane var. Şöyle zamiyalarım var. 200 TL arkadaşlar. 4 dallı. 200 TL bunların fiyatı. Şöyle 100 TL'lik bir aglonemam var. Aynı bu türden. Şöyle. Dikensiz milli 80 TL fiyatı. Şöyle sarmaşık 100 TL. Ay ben içeriden Monstera türü almıştım. Onu paylaşmayı unuttum. Neyse onu da paylaşacağım. Şöyle sarmaşık var. 100 TL. Şöyle 100 TL. Bu da az kaldı. Bitiyor arkadaşlar. <laughs> Bitmeden alın. Şunlar kaldı elimde. Bayağı bir vardı. Şu şekilde. Şöyle Monstera'dan tek yapraklı iki tane kaldı elimde. Şu şekilde. Şöyle sarmaşıkların devamı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da çok güzel bir tür. Şöyle Maria melek kanadı 120. Şöyle şu da 100 TL arkadaşlar. Şunlar 150. 130. Bu da susamış. <laughs> Yapraklarından anladım. Şöyle bakın bayılmış. Çünkü çok sıcak oluyor burası. Böyle arkadaşlar elimdeki türlerim. Bunları paylaştım. Şimdi bakalım şuradaki şu güzel kızımıza bakalım. Çiçekleri muhteşem. Çiçeklerini almadan şöyle kesmem gerekiyor. Çünkü gelişmesini engelliyor çiçekler. Ben göstermek için sizlere kesmedim. Şöyle bakın bu renk açtığında lila renginde açıyor. Bunun yaprakları da mürdüm renginde arkadaşlar. Şöyle harika bir rengi var. En sevdiğim renk. Hafif şöyle pembe fuşya renginde. Şöyle çizgileri, lekeleri var. Şöyle bakın. Bunu da şöyle çelik olarak, hani siz fide olarak hep istiyorsunuz ya, o yüzden diyorum. Şöyle çelik olarak keseceğim arkadaşlar. İsteyen arkadaşlara şöyle bakın bir dalı şöyle 40 TL'den vereceğim. Şöyle bakın. Şöyle dalı 40 TL olacak. Bunları keseceğim. Masayı temizleyeceğim. Artık öyle. Bugün de kargom yoktu. Pazartesine inşallah istediklerinizi de ekleriz. Veya isteyen çiçek dostlarımız varsa bana dönüş yapsın. Telefon numaramı da veriyorum. Yardımcı oluyorum arkadaşlar. Şöyle Veya yorumların başına sabitlerim. Telefon numaramı yazarım. Oradan bana ulaşırsınız. Yardımcı olurum arkadaşlar. Ayırdığım çiçeklerin ödemesini alıyorum. Buradan da söyleyeyim. Çünkü sürekli çiçek aldığım için nakite ihtiyacım oluyor. Hani uzun sürede bekletmek istemiyorum. En fazla bir hafta bekletiyorum çiçekleri. Gelecek olan çiçekleri de zaten söylüyorum, gelecekse hangi türler. Böyle bunlar da dediğim gibi. Şimdi içeriden arkadaşlar <laughs> çekeceğim, devam edeceğim. Ay bunu unuttum arkadaşlar. Bu da vardı. Şöyle seradan aldım. Bakar mısınız boyutuna? <laughs> Rapunzel saçları gibi. Şöyle harika. Bunu da şöyle çelikten satışım olacak. Şöyle yine arkadaşlar 40 TL'den çelik olarak satışım olacak. Böyle isteyenler varsa verigata türünden bu. Bakın çok da güzel yaprakları iri iri. Şöyle hepsi verigata. Şöyle. Bundan da isteyen olursa 40 TL arkadaşlar. Çelik olarak keseceğim. Şimdi salona geldim. Ben bunu unuttum. Buraya sıkıştırdım çiçeği. Sulamam da gerekiyor. Şöyle yaprakları biraz hani ilaçtan, hani ilaç kalıyor üzerinde. İlaçlama olmuş. Şöyle bakın arkadaşlar. Şu monstera var ya, bunun ailesinden, bu türün ailesinden. Yaprakları biraz daha hani böyle farklı renk tonu ve yaprak boyutu biraz daha küçük. Ve rengi çok güzel. Şöyle yeşil rengi harika. Şöyle yaprakları aynı şekilde. Şöyle. Bunu da arkadaşlar isteyenler olursa çelik 50 TL'den, ama şöyle köklü olsun isterseniz boyutu da büyük zaten, 100 TL'den vereceğim. Şöyle bakın. Böyle arkadaşlar. Buraya koydum göstermek için. Bu şekilde çok güzel bir tür. Böyle. Bununla kapanışı yapayım. Elimdeki türleri paylaştım. Bunlar benim kızlarım. Böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Varsa istediğiniz türler dediğim gibi dönüş yaparsınız bana. Size iyi seyirler diliyorum. <laughs> Çok güzel türler bunlar. Böyle bugünlük videomda kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.